Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bizim üç adet indikatörümüzün üçünün de altı yüz hisseyi tarayıp içlerinden al sinyali veren hisseleri sizlerle paylaşıyoruz. Bu bizim bugünün üçüncü videosu. Bundan önceki iki videomuzu da izlemenizi tavsiye ederim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Devam etmeden önce yasal uyarı metnimizi okumanız gerekmekte. Evet, biz en son İhlas Ev Aletleri hissemizde kalmıştık. Şimdi Katmerciler Ekipman hissemizden devam ediyoruz. Arkadaşlar, al sinyali nasıl geliyordu? Al sinyali yeterince düşmüş olan hissemizin yukarıya doğru yönelmesiyle, yönelmesinin kesinleşmesiyle birlikte geliyordu. İşte Katmerciler hissemizde de ne olmuş? İki tane indikatörümüz, aşağıda bulunan indikatör kırmızıdan yeşile dönmüş. Ne zaman? İkinci ayın yedisinde. Ve beyaz çizgimizin üstüne de yeşil mum çubuğumuz çıkmış. Yine aynı tarihte. Yani bir sinyal gelmiş. Bir sonraki gün bu sinyal kuvvetlenmiş. Ve üçüncü indikatörümüz de mavi okla burada belirmiş. Ne zaman? Şubat'ın onunda. Şubat'ın onunda gelen e, sinyalle birlikte e, bugün ne yapmışız? Yani son seans gününde e, bir önceki günün zirvesinin aynısına ulaşmışız. Geçememişiz. Önemli mi? Çok önemli değil. Önemli olan iki bin üç T L'nin altına inmememiz. Bunun altına indiğimiz zaman sıkıntı başlar. E, al sinyali satışa dönebilir. Şu anda yükseliş trendimiz devam etmekte. Bir sıkıntı görünmüyor. Yükseliş nereye kadar ilerler? İlk önce iki bin yüz elli üç, akabinde iki bin üç yüz yirmi yedi ve sonra iki bin üç yüz doksan sekiz ve iki bin beş yüz elli altıya kadar gider. Ee, çok da e, ortalarda duraksamadan aslında iki bin beş yüz elli iki seviyesine ulaşmasını da bekleriz hissemizden. Katmerciler ekipmanı kapattık. Sıradaki hissemiz Oyak Çimento. Oyak Çimento'nun grafiğini açalım. Güncel yapıyla açalım, eskiyi silelim. Şimdi hissemiz birkaç hafta önce ne yapmıştı? Eski zirvesi olan yirmi üç T L'yi geçmişti. Şimdi ne olmuş? Yukarıya doğru giderken biraz zigzaklar çize çize gidiyor. Fakat aşağıya çok inmiyor. Ne yapmış? Yatayda üç, altı, yedi gün, yatayda on gün, yatayda yine bir hafta ve akabinde bir miktar dört günlük bir düzeltme yapmış ve kaldığı yerden devam ediyor. İki indikatörümüz Şubat'ın altısında, üçüncü indikatörümüz de Şubat'ın onunda bir al sinyali veriyor. Nihayetinde son seans gününde nötr kapatsa da bir önceki günün zirvesini geçmeyi başarmış.
E, yükselişimiz devam etmekte. Yükselişimiz nereye kadar gider? İsterseniz onu söylemeye çalışalım. Bu şekilde bir kanal yapısı hissemizde e, oluşmuş durumda. Hissemiz normalde, şuradan küçültelim, yirmi dokuz virgül seksen altı seviyesine kadar hissemizin gitmesi beklenilir. Dedik, kapattık. Bir sonraki hissemizde P G Y kodlu Peker Gayrimenkul. Bunun da grafiğini açtık. Grafikte ne görüyoruz? Daha önce hissemiz hangi tarihte? iki bin yirmi dört on birinci ayın sonunda, on ikinci ayın başında ne yaptı? yüzde elli, yüzde altmış e, yol kat etti. Hem de altı gün içerisinde. Daha sonra yatayda falan çok e, oyalansa da, bir miktar da aşağıya düşse de e, artık tekrar yeni yolculuğuna başladı. Bu yeni yolculuğu muhtemelen bir nokta doksan üçe kadar gider diye düşünüyorum ben. Yolda tabii bir iki aşağı yukarı hareketler çizebilir. Çizmeden de gidebilir. İlk önce bir bir virgül doksan üç seviyesini hissemizin görmesini ümit ediyoruz. E, zaten ne zaman sinyal yakmış? Yeni yapıyla da bakalım isterseniz. Hissemiz arkadaşlar, iki indikatörümüz Şubat'ın yedisinde, diğeri de Şubat'ın onunda e, sinyali veriyor. Artık yoluna devam edecektir diye düşünüyoruz Peker Gayrimenkul'ün. Sonraki hissemiz Sumaş'a geldik. Sumaş Suni Tahta. Hemen grafiğimizi açtık. Grafiğimizde ne gördük? Şubat'ın beşinde bir sinyal geliyor. Akabinde hafif yükselişler devam ediyor. Ee, son seans gününde de ne yapmış? Yeşil yakmış, kırmızı yakmış, aşağıya kadar inmiş. Çünkü biliyorsunuz son saatlere kadar endeksimiz zaten e, negatifti. Bunun da etkisi var. Ama aşağıdaki beyaz çizgimizin altına inmediği için, yani üç yüz on sekiz hatta üç yüz on dokuz T L'nin altına inmediği için yükseliş trendimiz devam ediyor diyebiliriz. Bugün hissemizin e, yönü belli olacaktır diyeceğim ama zaten yukarıya doğru e, son beş gün önce yapmış olduğu dip seviyesi de önemli bir seviye. Fakat hissemizde eğer e, endeksimiz nötr devam edecek olursa hissemizin iki yüz seksen dört hatta iki yüz seksen beş T L'ye düşme riski bulunuyor. Ama endekste pozitiflik devam edecek olursa bu hissemizde yukarıya gitme olasılığı yükselecektir. Çünkü zaten yine kendi son zamanlarının en dip seviyesinde.
Dedik, kapattık. Evet arkadaşlar, diğer hisselerimizi diğer videoya bırakalım. Kanalımıza abone olmamış olanlar varsa abone olmalarını tavsiye ederiz. Beğen linkine tıklarsanız da seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bizimle kalın.